Şimdi sizi laboratuvar önlüğünü bir kenara bırakıp kendini Meksika'nın en gizemli şamanlarının dünyasına atan saygın bir bilim insanının hikayesine götüreceğim. Bu, bildiğimiz gerçekliğin temellerini sarsan, fiziğin sınırlarını zorlayan ve hepimize şu soruyu sorduran inanılmaz bir yolculuk. Acaba bilinç evrenin dokusunu değiştirebilir mi?
İşte her şey bu cümlede gizli. Beyin dalgalarını inceleyen, hayatını bilime adamış bir psikofizyoloğu, bütün kariyerini ve itibarını bir kenara bırakıp bu cümleyi kurduran o an. Ne olabilirdi ki? Jacobo Grinberg'in bu sözleri sadece kendi hayatının değil, bizim de gerçeklik algımızın tamamen değişeceği bir hikayenin kapısını aralıyor.
Peki kimdi bu Doktor Jacobo Grinberg? Kendisi Meksika Ulusal Özerk Üniversitesi'nde bilincin doğasını anlamayı resmen takıntı haline getirmiş çok parlak bir bilim insanıydı. Ama onun için cevaplar öyle mikroskop altında ya da laboratuvar verilerinde falan değildi. Onun arayışı onu bilimin haritasının çok dışına, daha önce kimsenin gitmeye cesaret edemediği tuhaf ve tekinsiz topraklara sürükleyecekti.
Grinberg'in kendini tam ortasında bulduğu çatışma da işte buydu. Düşünsenize, bir yanda her şeyin ölçülebilir, tekrarlanabilir, kanıtlanabilir olması gereken bilim dünyası. Diğer yanda ise ruhların, enerjilerin ve görünmez dünyaların kol gezdiği şamanik pratikler. Grinberg imkansız gibi görünen bir şeye karar verdi. Bu iki dünya arasına bir köprü kuracaktı.
Aradığı o büyük cevapları bulmak için de laboratuvarını terk etti ve Meksika'nın en güçlü şamanlarının ya da kendi deyimiyle yerli psikologların peşine düştü. Çünkü onların modern bilimin açıklayamadığı, hatta çoğu zaman görmezden geldiği inanılmaz yeteneklere sahip olduğuna emindi.
Ve bu yolculukta karşılaştığı en şaşırtıcı figürlerden biri Don Lucio'ydu. Şöyle bir hayal edin, gündüzleri tarlasını süren bildiğimiz sıradan bir çiftçi ama geceleri fırtınaları kontrol edebilen, ruhlarla konuşan, zamanın ve mekanın ötesine geçebilen bir şaman. Don Lucio, Grinberg için bilimin sınırlarının nerede bittiğinin değil, belki de nerede başlaması gerektiğinin canlı bir kanıtıydı.
Don Lucio'nun hikayesi de sanki bir efsaneden fırlamış gibiydi. İneklerini otlatırken gökyüzünden süzülerek inen o rengarenk ışık küresi hayatını sonsuza dek değiştirdi. O küreyi yakalamaya çalıştığı an bilincini kaybetmesi ve tam o sırada üzerine düşen o güçlü yıldırım. Ve sonra uyandığında artık bambaşka bir insan olması. Grinberg için bu doğaüstü bir olaydan ziyade bilincin henüz keşfedilmemiş potansiyelinin kilidini açan bir anahtar gibiydi.
Peki neydi bu yeni yetenekler? İşte bunlar bildiğimiz bütün fizik yasalarına adeta meydan okuyan şeylerdi. Fırtınaları yönlendirmek, başka boyutlardan gelen varlıklarla iletişim kurmak, yani bildiğiniz astral seyahat yapmak. Grinberg bunları birer masal gibi dinlemedi, hepsini bilimsel bir titizlikle kaydetti, analiz etti ve bir anlam vermeye çalıştı.
Don Lucio'nun yetenekleri akıl almazdı evet ama Grinberg'in yolculuğu onu kendi gerçekliğini ve tüm bilimsel temelini yerle bir edecek birine götürecekti. Pachita olarak bilinen psişik bir cerrah. Pachita, imkansız kelimesini her gün yeniden tanımlayan bir kadındı.
Pachita'nın yaptığı şey modern tıbbın hayal bile edemeyeceği bir şeydi. Anestesiz, neştersiz ve neredeyse hiç acı olmadan yapılan ameliyatlar. Ve bunu steril bir ameliyathanede falan da değil, evinin sıradan bir odasında paslı bir av bıçağı ve çıplak elleriyle yapıyordu. Gerçekten de vücudu açıyor, işlemi yapıyor ve sonra o yara sanki hiç var olmamış gibi tek bir iz bile bırakmadan kapanıyordu. Peki bu nasıl olabiliyordu? Grinberg bu soruyu sorduğunda Pachita'nın verdiği cevap her şeyi daha da gizemli bir hale getirdi. Bu inanılmaz ameliyatları yapanın kendisi olmadığını, son Aztek İmparatoru Cuauhtémoc'un ruhunun, yani küçük kardeşin kendi bedenini sadece bir araç olarak kullanarak bu mucizeleri gerçekleştirdiğini söylüyordu. Grinberg, Pachita'nın yanında aklın sınırlarını zorlayan inanılmaz olaylara tanık oldu. Bir an durup düşünün, çıplak bir elin bir bedene girip içinden bir tümörü çekip çıkarması, parçalanmış bir omurganın saniyeler içinde yeniden inşa edilmesi ya da yoktan var edilen, yani materyalize edilen organların hastalara nakledilmesi ve belki de en inanılmazı ameliyattan sonra açılan yaraların sanki hiç var olmamış gibi anında tek bir dikiş izi bile bırakmadan kapanmasıydı. Ve bir süre sonra Grinberg artık sadece bir gözlemci olmaktan çıktı ve Pachita'nın bizzat ameliyat asistanı oldu. İşte o an, bilim insanı kimliğiyle şamanik gerçekliğin tam kesişim noktasındaydı. Elleri hastanın kanıyla kaplıyken, bilimin asla açıklayamadığı bir mucizenin tam ortasındaydı. Ve işte o an, hayatında ilk defa gerçekten bir şey yaptığını hissetti. Peki bütün bunları gören Grinberg ne yaptı? Bu saçmalık deyip arkasını dönüp gitmedi. Çok daha cesur bir şey yaptı. Bilimi terk etmek yerine bilimi genişletmeye çalıştı. Tanık olduğu bu akıl almaz olayları açıklayabilecek devrim niteliğinde bir teori geliştirdi. Sinterjik teori. Teorisinin ilk ayağı uzay-zaman matrisiydi. Yani ona göre içinde yaşadığımız bu uzay boş bir hiçlik değildi. Aksine evrendeki her türlü bilginin, her potansiyelin hologram gibi içinde saklandığı, titreşen, devasa bir enerji ağıydı. Geçmiş, gelecek, her olasılık hepsi bu matrisin içinde mevcuttu. Peki biz bu devasa bilgi ağının neresindeydik? İşte teorinin ikinci ayağı da tam olarak buydu. Nöronal alan. Grinberg'e göre beynimiz sadece kafatasımızın içindeki bir organdan ibaret değildi. Beynimizin yarattığı enerji alanı, yani nöronal alan, o evrensel matrisle sürekli bir etkileşim halindeydi. Yani beynimiz gerçekliği pasif bir şekilde algılamıyor, bu matristeki bilgiyi aktif olarak okuyor ve bizim için somut bir deneyime dönüştürüyordu.
Ve işte teorisinin en sarsıcı, en can alıcı noktası da buydu. Eğer bir kişinin nöronal alanı, yani bilinç alanı yeterince güçlü ve odaklanmışsa bu alan sadece matristeki bilgiyi okumakla kalmaz, aynı zamanda o bilgiyi yeniden yazabilirdi. Bu aslında odaklanmış bir bilincin gerçekliğin kendisini yaratabileceği anlamına geliyordu. Yani Pachita'nın yaptığı şey tam olarak buydu. O, bilinciyle matrisi değiştirerek bir organı yoktan var edebiliyordu.
Grinberg, bilimin ve mistisizmin kesişiminde belki de insanlık tarihini değiştirecek bir çalışmanın eşiğindeydi. Ama hikayesi tam da bu en heyecanlı noktasında çok rahatsız edici ve ani bir sonla kesintiye uğradı.
1994 yılının Aralık ayında çalışmalarının tam zirvesindeyken Jacobo Grinberg adeta buharlaştı. Arabası, ofisi, eşyaları, her şey yerli yerindeydi ama kendisinden bir daha asla haber alınamadı. Arkasında ne bir not, ne bir iz, ne de tek bir ipucu vardı. Sadece devasa bir boşluk ve cevaplanmamış sorular bıraktı.
Yıllardır devam eden soruşturmalara rağmen Grinberg'in akıbeti hala tam bir sır perdesi. Bazıları çalışmalarının çok tehlikeli güçlerin dikkatini çektiğini ve bu yüzden susturulduğunu düşünüyor, bazıları ise çok daha radikal bir teori öne sürüyor. Belki de Grinberg o gerçeklik matrisini nasıl değiştireceğini sonunda tam olarak çözdü ve bilinçli bir şekilde başka bir boyuta geçti. Cevap ne olursa olsun, Jacobo Grinberg'in hayatı ve o gizemli kayboluşu bize gerçeklik ve bilinç hakkındaki en temel varsayımlarımızı sorgulatmaya devam ediyor.